Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği otel yangınından kurtulan otelin aşçısı Mustafa Serbest, olaydan duyduğu üzüntüyü belirterek adeta cehennemi yaşadıklarını söyledi. Yangından sonra ailesinin İzmir'in Selçuk ilçesindeki evine dönen yirmi altı yaşındaki Serbest, gazetecilere yangın gecesi yaşadıklarını anlattı. Grand Kartal Otel'de üç yıldır kış sezonunda aşçılık yaptığını, bu nedenle bölgeyi ve oteli iyi bildiğini kaydeden Serbest, yangın gecesini unutamadığını dile getirdi. Serbest, odasının otelin ikinci katında olduğunu aktararak, gece sese uyandım, arkadaşımız uyandırdı. Saat yaklaşık sıfır iki kırk beş sıfır üç sıfır sıfır gibiydi. Yangın var diye bağırışlar vardı. Çıktığımızda her taraf dumandı zaten. Panikle ne yapacağımızı şaşırdım. O kadar dumanlıydı ki nefes alamıyorduk. Gözlerimiz görmüyordu. Ben kendim elleyerek çıktım. Az çok yolu bildiğim için. Çıktık garaja doğru. Garajın kapısı kapalıydı. Garaj kapısını kaldırmaya çalıştık, on beş yirmi kişi. Ardından dışarıya attık kedimizi. O zamana kadar çok fazla alev yoktu. Dumandı. Ben sıfır üç otuzda çıktım dışarı. Yaklaşık yarım saat ya da kırk dakika içeride cebelleştik gibi bir şey diye konuştu. Serbest, dışarıya çıktığında otelin alevler içinde olduğunu, insanların odaların camlarından yardım istediğini gördüğünü belirtti. Mustafa Serbest, itfaiyenin yaklaşık bir saat sonra olay yerine geldiğini, oteldekilerin kurtulmak için pencerelerden atladığına şahit olduğunu kaydederek, bazılarını kurtarma şansımız oldu, bazılarını kurtaramadık. Onlar atlamadan önce altlarına yatak atıyorduk. Atlayanlara denk getirmeye çalışıyorduk, dedi. Serbest, otelde yeteri kadar yangın önleminin olmadığını savundu. Serbest, şöyle devam etti. Otelde yangın dedektörü vardı ama çalışmıyordu. Yangın tüpü görmedim sayılır. Bir bildiğim kadarıyla, aşçıbaşının ofisinin önünde vardı. Başka hiç görmedim. Sulama sistemi yoktu otelde. Yangın merdiveni vardı ama aslında orayı personel kullanıyordu. Uyarı levhaları vardı ama ışıklandırması yetersizdi. Yangın merdivenlerinin kapısı tahtaydı. Kapıların büyük ihtimalle bir tanesi yanınca duman içeri girdi. Serbest, bir daha Kartalkaya'ya gitmek istemediğini dile getirerek, ben ölmediğime pişmanım çünkü o çığlığı duysanız. Kendi babası çocuğunu atıyor. Siz yaşayabilir misiniz böyle bir şeyi? Herkes kendi canını ortaya koydu. Bir umut olarak atladı herkes. Can pazarıydı orası. Çığlık çığlığaydı her taraf. Yardım edemiyorsun. Sadece bakabiliyorsun. Edebildiğin kadar ettin ama daha fazlasını yapamıyorsun. Girip de alamadan çıkmak da vardı. Her taraf dumandı. Cehennemi yaşadık ifadelerini kullandı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.